Biliyorsunuz bugün Erzurum'un kurtuluş yıl dönümü. Erzurum'un dadaşları bundan tam yüz yıl önce ülkemizin en karanlık, en mutsuz günlerinde milli mücadelemizin ve umudumuzun meşalesini yakmış, geleceğimizi, istikbalimizi aydınlatmıştır. Erzurum'un gözü pek, yiğit, mert, vefakar, o cefakar kardeşlerim, dadaşları işte vatanın en zor günlerinde ülkesinin yanında durmuş, düşmana karşı, işgale karşı çağlayan bir sel olmuştur. İşte bugün aynı zamanda İstiklal Marşımızın kabul edilişinin yıl dönümü. İstiklal Marşımızda Mehmet Akif Ersoy ne diyor? Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Merhum Mehmet Akif'e bu satırları yazdıran işte bu ruhtur. Biz de diyoruz ki Rabbim ezanlarımızı minarelerden, bayrağımızı göllerden indirmesin. Rabbim milletimizin yüzünü eğmesin, devletimize zeval vermesin. İstanbul'un sorunlarına, İstanbul'un problemlerine odaklanıyor ve İstanbul'umuzun geleceği adına buradaki milletvekillerimle, belediye başkanlarımla birlikte gece gündüz çalışacağız. Hiçbir zaman orada milletimizin bizden beklentilerini, taleplerini görmezden gelmeyeceğiz. Söz verip o sözleri unutanlardan olmayacağız. Ve işte buradan yiğit dadaşlara, Erzurumlu kardeşlerimize söz veriyorum. bir Nisan'dan sonra da işte biraz önce kıymetli başkanım anlattılar. İnşallah Erzurumlu kardeşlerimizin burada huzur içerisinde vakit geçireceği bir kültür merkezini de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak Biz kazandıracağız. otuz bir Mart'ta inşallah hep birlikte İstanbul'umuzu ayağa kaldıracağız. Sizlere layık bir şehir haline getireceğiz ve bunun için çalışacağız. Bunun için çabalayacağız. Tevazu içerisinde olacağız. Samimi olacağız. Gayret göstereceğiz. Hiçbir zaman kibirli olmayacağız. Hiçbir zaman vatandaşımızdan uzak durmayacağız. Hiçbir zaman sözlerimizi unutmayacağız. Ve inşallah el birliğiyle İstanbul'umuzu geleceğe hazırlayacağız diyorum. Ve bu seçimin bu kadar önemli, bu kadar kritik olduğunu sizlere ifade ediyorum. Mesele değerli kardeşlerim, Murat Kurum meselesi değil. Mesele Türkiye yüzyılında, yeni yüzyılda İstanbul'un geleceği meselesidir. Mesele gençlerimizin meselesidir. Mesele kadınlarımızı, ev kadınlarını ayrıştıran anlayışa verilecek cevabın meselesidir. Mesele askerliğini, askerliğini orada işte kısa dönem yapmış veya bedelli olarak yapmış kardeşlerimizin otuz bir Mart'ta vereceği cevabın meselesidir. Ve inşallah hep birlikte biz bütün dilleri, dinleri, ırkları, inançları, mezhepleri huzur içerisinde yaşamış İstanbul'umuzda bu huzuru, bu güveni arttırmak istiyoruz. otuz bir Mart'ta İstanbul'un sadece başkanı değil, İstanbul'un kardeşlerimizin evladı olmaya, onların yoldaşı olmaya talibiz ve inşallah el birliği içerisinde bu işleri yapacağız diyorum.
Şengül Karslı'yı, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Yahya Çelik, Belediye Başkanımız Doktor Hakan Bahadır'ı, İlçe Başkanımız Sayın Fatih Tuna'yı, Kartal Belediye Başkan Adayımız Sayın Hüseyin Karakaya'yı aile fotoğrafı için sahneye davet ediyoruz. Ve